Bir de Afra'ya bakarken çok zorlanıyorum. Çünkü çok gülüyorum.
Aptalsın sen ya. Aptal.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in Afra Saraçoğlu ile ilgili bir açıklama yapmıştı ve dizide de gördüğümüz sahnede arkadaşlar Mert Ramazan Afra Saraçoğlu'nu gülüyor arkadaşlar. Oynadığı rolüyle ilgili işte Mert Ramazan Demir'in dizide güldüğü anlar arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Sizler de bu sahneyle ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz.